Her hikaye bir hayalle başlar. Bir fikir kıvılcım olur. O kıvılcım toprağın gücüne dönüşür. Gökyüzünü koruyan bir iradeye, ufka uzanırız. Gücümüzü denizlere taşırız. Derinlere ineriz. Görünmeyeni görür, bilinmeyeni keşfederiz. Göğe yükseliriz ve sınır tanımayız. Hayallerimizi uzaya taşırız. Her hikaye bir hayalle başlar. Ve biz 50 yıldır o hayalleri gerçeğe dönüştürürüz.